Sen topu kimseye vermiyordun ki.
50 milyon euro. Ya Allah'tan korkuyor.
Nasıl Allah'tan korkayım?
Lan 2002, 2005-2006 yılında sana kaç tane gol attırdım? Lan drop top attım sana, daha ne atayım ya?
Çok attın.
Hayatının en güzel golünü attım ya.
Sivas maçı.
Gözünde dizinde dursun senin ya. Vallahi yok ha, yalandan sinirlenmiyorum ha.
Sivas maçı biliyorum.
O pası sana kim atar?
Kimse atamaz.
Bu şeyi koyacaksınız değil mi şimdi?
Kimse atamaz.
Ama sen ama bunu koyun ama şöyle koyun.
Onu koyacaksınız değil mi? Allah'ın aşkına ölçtüm, biçtim.
Bak orta sağ taraf bak sol taraftan geldiğinde hep çeker. Sağ taraftan geldiği zaman keser.
Ne yapayım? Siz yetişemiyorsunuz ki oraya.
Nasıl? <laughs> Tamam işte
Herkes diyordu ki ya ceza sahası içinde sanki 10 kişi var. Bu niye çekiyor? Mecburdum yani. Kimse yok. Bir kişiye mi atayım o topu ya?
ben oradaydım işte.
Tam sağdan kesiyordum işte sana.
Tamam sağdan kesiyor bu.
Ha, 2005-2006 senin kariyer sezonu değil mi?
Aynen.
Kim attırdı sana golleri?
Yarısını sen, yarısını Lincoln.
Lan nasıl bir adam oldunuz siz ya?
Oğlum bu televizyon.
Lincoln mu?
Lincoln de attı.
2005-2006'da Lincoln daha Brezilya'dan Türkiye'ye gelmemişti.
Yok. Ondan sonraki sezon.
2008'i diyorsun.
Aynen.
Ama sen en iyi sezon 2005-2006, 2001-2002.
Aynen. Aynen.